Pancar. Dinamit dedik buna. Niye dinamit dedik? Dinamit dememizin sebebi bunun birleşimindeki etken maddeler erkeklerde testosteron hormonunu artırır. Evet. Limon suyu, sirke, zencefil, zencefil özü, pancar suyu, maydanoz suyu, aloe vera jel, yoğurt otu ekstraktı, lösemi, lenf kanseri, lenfoma, kemik kanseri vesaire her türlü kansere karşı yoğurt otu. Çemen ekstraktı, kan yapar, kolesterol, lipid, trigliserit yok eder. Zerdeçal, her türlü kansere karşı bağışıklığını yükseltir. Karanfil, candida ve diğer parazitlere karşı. Keçi boynuzu ekstraktı, çoban çökerten ekstraktı. Bunlar hepsi cinsellikle ilgili aynı zamanda. Çemen, testosteronu artırır. Karanfil, zerdeçal, keçi boynuzu, çoban çökerten, tribulus, tribulus testosteris enerji verir. Çakçır ekstraktı, cinsel fonksiyonları artırır. Maka aynı zamanda cinsel fonksiyonları. Epimedium, Epimedium perificornum, azgın teke otu, altınbaşı otu, sarı kantaron, melarjin vesaire bir sürü etken madde içerir.